Hoş geldin. Hoş geldin. Nasılsın?
Yeni valimiz.
Hoş geldin. Gel gel. Gel gel gel. Orayı teslim edip kaçacağız zaten. Yok onu yaptım. Ebu Haşim. Ebu Haşim Tahan Bey. Gel. Gel otur gel. Kaçıncı sınıfta?
4.
Dört. Hangi vakıf?
2002 Vakıflı.
Hangisi?
2002 Vakıflı.
2002 vakıflar. Dersler iyi değil mi?
Benim eski okulum. Ben de ondaydım. Ama şimdi Adana'ya gittiğimiz için biz Adana.
Var mı? Ne olacak?
Avukat.
Avukat. Avukat olmak için ne yapman lazım?
Alo. Merhabalar. Ben Şanlıurfa Valisi Elif Ceren Başaranoğlu. Nasılsınız? İyiyim, sağ olun. Ben size pandemi döneminde bize karşı fedakarlıklarınızdan dolayı ve çalışmalarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Siz sağlık çalışanlarının bize çok büyük borç. Biz size çok borçluyuz. Sizin borcunuzu asla ödeyemeyiz. Aşılama nasıl gidiyor? Kolay gelsin size. İyi günler.
Siz onu sizin.
Aferin.
Stok konusunda sıkıntı yokmuş.
Yok.
Ama iftardan sonra yoğunlaşıyormuş.
Yok.
Eski bayramlar güzel oluyordu. Pandemiden dolayı artık yapamıyoruz.
Tebrik ediyorum bütün çocuklarımızın, başarılar diliyorum. Vatanlarına, milletlerine, memleketlerine faydalı, yararlı çocuklar, bireyler olarak yetişmelerini de Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı maalesef 2 yıldır bu pandemiden dolayı istediğimiz şekilde kutlayamıyoruz. Toplumun sağlığını dikkate alarak bulaş riskini en alt seviyede
Sen fotoğraf çeker misin sen?
tutmaya yönelik tedbirler kapsamında çocuklarımızla böyle cıvıl cıvıl ortamlarda maalesef kutlayamıyoruz. Sabahleyin valilik makamını pırıl pırıl bir kızımıza, Elif Ceren'e teslim ettik. Şu anda da sizlerle bu vesileyle bir araya gelmiş oluyoruz. Bir an önce inşallah bu hastalığın etkisinin kırılmasını, ortadan kalkmasını ve çocuklarımızla okullarda ve bu bayram vesileleriyle de bir araya gelmek suretiyle tekrar o eski güzel günlere kavuşmayı diliyoruz. Ama bunun için de dikkat edeceğiz, özen göstereceğiz. Hastalığın yayılımını tetikleyen tutumlardan, davranışlardan uzak durmaya çalışacağız. Ben bu vesileyle bu programın bu platformda, elektronik platformda düzenlenmesinde emeği olan bütün hocalarımıza, arkadaşlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Ve bütün çocuklarımızın Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bir kez daha tebrik ediyorum. Çocuklarımızın gözlerinden öpüyorum. Ailelerine de sağlık, huzur ve mutluluk temenni ediyorum. Anne babalarına, büyüklerine de. Ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.